Selamlar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de burada böyle bir güzellikler gördüm. Çok tatlılar. Bizim dondurmacının yan tarafında. Buradakiler de çok seviyorlar kedileri. Ailece besliyorlar ama şimdi dondurmacı kapalı olduğu için bunlar buradalar. Herhalde ara sıra geliyorlar. Afiyet olsun kuzularım. Afiyet olsun. Ben de buraya su koydum arkadaşlar. Şöyle mamalar bıraktım. Şöyle de kalacak bir yer yaptım şimdilik buraya. Umarım gece girip yatıyorlardır. Özellikle iki tane yavru kedi var. Burada bir Çiçek diye kedimiz vardı arkadaşlar. Yavruları vardı. Sonra o yavruları alıp başka yere götürmüşler. Dağıtmışlar. Ve sonra Çiçek yazın mangal yapan bir ailenin maalesef mangalı soğutmayı unutmalarıyla yanmış arkadaşlar. Üzerine çıkmış. Herhalde et parçası veya tavuk parçası vardı. Veterinere falan götürmüşler ama kurtaramamışlar. İnanın o kadar üzüldüm ki anlatamam. Çiçek çok iyi bir anneydi yavrularına. Burada da 3-4 tane böyle güzellik var arkadaşlar. Ne yapsınlar? Düzenli olarak beslemeye çalışıyorum bunları da. Mama bırakıyorum, sularını. Kalacak yerde şimdilik böyle yaptım ama bu kadarını ayarlayabildim. Umarım ileride daha düzgün bir şeyler yaparım. Durumlar böyle arkadaşlar. Bugün hava güzel, güneşli çok şükür. Çok soğuk değil. Bunlar da karınlarını doyuruyorlar böyle güzel güzel kuzular. Tatlış. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Sarı tekirim. Aşkım. Afiyet olsun kuzum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın.